Arkadaşlar merhaba, değerli dostlar merhaba. Merhaba diyecek ekranda birilerini bulmak da çok güzel. Buna da ayrı bir merhaba. Çünkü insan biliyorsunuz sosyal bir varlık. Bu sosyalliği geliştirecek olan her türlü platform bizim için bir güzellik olmuş oluyor aslında. Neyse, mevzumuz bu değil diyoruz. Mevzumuz şu değerli arkadaşlar. Enerjimizi bize kaybettiren bazı alışkanlıklar var, bazı durumlar var. Hani böyle filmlerde olur ya veya oyunlarda olur, bu bir tuzağı gibi. Bastığın anda böyle bom ses yapar. İşte o bastığımız anda bom ses yaptıracak olan şeyler nelerdir? Bunlar üzerinde böyle birazcık sizinle ufak bir sohbet etmek istiyorum. Niye bunu ifade etmek istiyorum burada? Çünkü dedik ya, sosyal varlıklarız. Kendimizce gördüğümüz bir güzellik varsa bu güzelliği başkalarına da yaymak için çaba sarf eden varlıklarız. Ee, böyle olunca da tabii bunları paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi değerli dostlar, olayları kişisel algılama, her olan problemi kendimizle ilgiliymiş gibi görme sıkıntısı. Ee, çevremizde birçok olay olabiliyor. Bunları kendimizle alakalı görmek, bu da ayrı bir sıkıntı. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Üzerimize her şeyi almamak lazım. Bir diğer ikinci mesele de değerli dostlar, devamlı geçmişte olan olayları hatırlamak. Yani örneğin geçen hafta şu olay oldu, onu sürekli hatırlamak, neden oldu, niçin oldu vesaire oldu deyip böyle yaşanılan olumsuzlukları e, hali hazırdaki zamanımıza taşımak. Bu da büyük bir sıkıntı aslında bizler açısından. E, çünkü zihin o anda yaşadığı istenmeyen durumları, davranışları ne yapıyor? Acısını o anda tekrar yaşamış oluyor. Hani bir laf var ya, geçen paylaşmıştık, hani mazoşist gibi böyle acı çekmekten zevk alma durumu gibi garip bir durum karşılaşabiliyoruz. Bu noktaya girmemek gerekiyor. Bir üçüncü mesele değerli dostlar, ekran meselesi. Bu tabii öğrencilerin olsun, yetişkinlerin olsun önemli sıkıntılarından bir tanesi. Ekranda çok fazla vakit geçirmek de bize enerji kaybettiren şeylerden bir tanesi. Doğal olarak kendimize zaman ayırmak, sevdiklerimize zaman ayırmak, bu daha önemli. Daha önceki videomda da ifade etmiştim. Yaşanılan an, yani şu anda bulunduğumuz anı güzel değerlendirmek bizim açımızdan önemli. Ee, mesela nasıl ifade edeyim? Hani sosyal mecralara çok fazla zaman ayırdığımız zaman belki bir noktada bu bizim için bir ödev olmuş olabiliyor. İşte buna bakmalıyım, bunu takip etmeliyim. Sanki böyle bir hani asker gibi böyle bir duruş sergiliyoruz. Bu da insanları ister istemez bir gerginliğe ve sosyal hayattan, gerçek fiziki sosyal hayattan kopmak gibi bir sonuca götürebiliyor. Bu da ayrı bir sıkıntı olarak karşımıza çıkmış oluyor değerli arkadaşlar. Bir diğer e, mesele, dördüncü madde olarak ifade etmek gerekirse, çok fazla uyumak veya çok az uyumak. Biliyorsunuz insanların belli bir uyku skalası aralığı var. E, tabii bu birçok uyku uzmanları diyorlar ki işte günlük yedi sekiz saat yeterli olabiliyor. Ama bu yedi sekiz saat tabii ki kişiden kişiye göre değişebiliyor. Aslında bizler e, yaşantımız içerisinde yaşadıklarımızın sonucu uyku süresi.
Dolayısıyla ideal şartlarda, yani çok üst ve alt eşikleri saymazsak medyan ortalamada insanların yedi sekiz saat tabii uyuyor olmaları onların dinlenmeleri açısından büyük bir konfor sağlamış oluyor. Bazen öğrencilerimizde veya çevremizde de görebiliyoruz. yedi saati bitirdikten sonra bir ikinci tura devam ediyor. İşte dokuz saat, on saat, on bir saat uyuyanlar olabiliyor. Bu doğru mu? Yanlış değerli dostlar. Uykunun tamir ediciliği çok fazla uyuduğunuz zaman tekrar sıfırlanmış oluyor. Zaten beyin yapılan çalışmalarla şöyle bir sonuç görüyoruz biz burada. yedi saatten sonra beyin ikinci turu tamamlamaya çalışıyor. Siz on saat, on bir saat sonra yataktan kalktığınız zaman hiç dinlenmemiş gibi ne yapıyorsunuz? Yorulmuş oluyorsunuz. Bu da ayrı bir husus olarak karşımıza çıkmış oluyor. Yine ben beslenme uzmanı değilim ama beslenmeyle alakalı şu an günümüzde yapılan çok güzel çalışmalar var. Ne yiyorsak, nasıl besleniyorsak biz aslında oyuz. O sebeple mümkün olduğu kadar paketli gıdalardan bizi obeziteye, mesela Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir çalışma var. İnternet sitesine girip bakabilirsiniz. Dünyadaki diyor ölümlerin yüzde altmış altı nokta dördü kalp damar tıkanıklıklarından meydana geliyor. Yani e, bizler beslenmemize dikkat ettiğimiz zaman daha sağlıklı, daha dinç bir şekilde e, yaşamış oluyoruz. E, buna da dikkat etmek gerekiyor değerli dostlar. Ve özellikle kış aylarında su içmeyi unutabiliyoruz bazen, sıvı alımını unutabiliyoruz. Bunlara da dikkat etmemizde büyük faydalar oluyor diyoruz. Evet, bir diğer mesele çok fazla düşünme meselesi. Çok fazla düşünme meselesi günümüzde insanlar böyle yalnız kaldığı zaman da bazen, yani düşünmek çok güzel bir eylem ama bazen bunu biz negatife yorabiliyoruz. Geçmişte yaşanılan veya gelecekte henüz gelmemiş olan şeyleri böyle hali hazırdaymış gibi onun sıkıntısını, ızdırabını çekmek, bunlar bizim açımızdan önemli e, hususlar. Dolayısıyla sürekli onları düşünme girdabından çıkmamız gerekiyor. Hani Anadolu'daki bir tabirle ifade etmek gerekirse e, hayırlısı olsun deyip karşıya geçmek gerekiyor değerli dostlar. Bu da bizim için önemli bir husus olarak e, karşımıza çıkıyor. E, yani bazen bu ikilemleri yaşıyoruz işte. Şu olsaydı da bu olurdu, bu keşke böyle olsaydı şu olurdu falan gibi. Mesela burada sizinle küçük bir anımı paylaşayım. E, askerliğimi yaparken havacı olarak yapmıştım. Bir koğuştumda bir arkadaşım vardı. E, iki tane üniversite mezunu. En son bitirdiği üniversite Boğaziçi Üniversitesi İşletme Fakültesi. Askere gelmeden önce çok güzel bir iş teklifi almış böyle. E, tabii bu arkadaşım hem İngilizce hem Fransızca ana dili gibi konuşuyordu. Neyse, bu iş teklifine demiş ki ben önce askere gideyim sonra bu işi kabul ederim falan. Sonra geliyor işte bizim yanımızda, ya ben keşke yapsaydım da gitseydim de işte bunu yapsaydım, ben neden böyle yanlış yaptım diye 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 böyle Ee, nasıl ifade edeyim onu? Zihinsel olarak çukura düştü arkadaşımız. İşte özel bir rapor aldı. Maalesef işte istirahate gitti falan gibi. Zaten daha sonra biz ayrılmıştık. Umarım o dönmüştür veya sağlığına kavuşmuştur gibi. Dolayısıyla olan olmuştur deyip karşıya geçmek gerekiyor. Çok fazla düşünme meselesi bizim yoran hususlardan bir tanesi değerli dostlar diyoruz. Bir diğer mesele sağlıksız ilişkileri bırakmak meselesi. Ee, hani böyle çöp tabirini kullanırız ya, tırnak içinde gerçek manada çöp. Bazen böyle diyaloglarda da çöp diyaloglar olabilir veya toksik, bu çok da kullanılan bir tabir. Toksik ilişkiler, toksik diyaloglar veya böyle hayatınızda sizi yoran, aslında böyle menünüzde olmamanız gereken bazen diyaloglar veya insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Bunları da ne yapıyoruz? Hayatımızdan çıkarmakta fayda var. Belki eski yılı iki bin yirmi üçü bitirirken, şimdi iki bin yirmi dörde girerken bir milat olması açısından küçük böyle bir revizyon yapmakta fayda var. Çünkü şu insanla diyaloğum beni aşağı çekiyorsa, bu konuşmaları yapmak beni aşağı çekiyorsa, şu şekilde davranmak beni aşağı çekiyorsa onlara böyle bir reset yapmakta belki fayda var diye düşünüyorum. Bu da önemli bir husus. Bir diğer mesele, nasıl söyleyelim, hani toplum içerisinde biz buna dedikodu diyoruz tırnak içerisinde. Yani sürekli başkalarının kritiğini yapmak. İşte bu böyle yaptı, bu böyle oldu, işte bunu böyle yapmaması gerekirdi, bu aslında bunu yaptı falan gibi hep böyle başkalarını sürekli analiz ettiğiniz zaman bu da yine sizi aşağı çekiyor. Hayat enerjinizi alıyor sevgili dostlar. Ee, ve dikkat edin, mesela bu tip diyaloglara girildiği zaman insanlar aslında belli bir zaman sonra yenilenmediğini, tazelenmediğini, üzerine bir şey koyamadığını görmeye başlıyor. O sebeple sürekli başkalarının kritiğini çekmek, e, yapmak, bu da bizim için sıkıntılı bir durum olarak ne yapıyor? Karşıya e, bizi bu noktada önemli bir durum olmuş oluyor. E, eğer bu olumsuzluğa takıldığımız zaman kendimize güve-, kendimizin gelişemediğini, e, kendimize güvenimizin azaldığını da ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. E, hani deriz ya, biz kendi işimize odaklanalım. Yani o basit insanların yaptığı gibi işte onu bunu konuşma, onu bunu çekiştirme bizi psikolojik olarak, e, aşağı çeken bir durum olarak karşımıza çıkmış oluyor. Tabii vaktim biraz şu anda dar, vakit darlığıyla da biraz hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Umarım, e, sizleri yormamışızdır. Ve son madde olarak da aklıma geldiği ifadesiyle düzen, intizam değerli dostlar. E, bu arada saatimize de bakalım. E, düzen, intizam deyince şunu kastediyoruz. Mesela evimizi, çalıştığımız mekanı, bir ofiste, bir kurumda çalışıyorsak orayı, e, düzenli tutma, intizamlı tutma bizim açımızdan büyük önem taşıyor. Niye bunu ifade ediyoruz? Bu bize odaklanma, <clears throat> pardon, odaklanma sonucunu veriyor.
Çünkü düzenin içerisinde, disiplin içerisinde insan yaptığı işe odaklanmış olur. Odaklanma sonucu bizim açımızdan başarımızı artıran önemli hususlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Akşam mesela eve geldiğiniz zaman düzenli bir mutfak, düzenli bir yatak odası, düzenli bir oturma odası, düzenli bir çalışma alanı veya bulunduğumuz ofislerde, çalıştığımız yerlerde bu güzellikler bizim çalışmamızı daha ciddi manada ne yapıyor? Motive ediyor ve biz yaptığımız işe daha iyi bir şekilde ne yapıyoruz? Odaklanmış oluyoruz değerli dostlar. Evet, bunları sizle hızlı hızlı paylaştım. Dediğim gibi şu anda biraz vaktim dar. Ee, bu güzellikleri birbirimizle paylaştıkça, teşvik ettikçe bunun daha güzel şekilde yayılacağını düşünüyorum. O sebeple bunları size paylaşma ihtiyacı duymuş oldum. Hepinizi çok seviyoruz değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.